Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. 10 Nisan Cumartesi günündeyiz. Rolling adımının 4. adımındayız. 3. adımımızda başarılı bir şekilde sonuçlandırdık. Güvenip oynayanları tebrik ederim arkadaşlar. Toplamda 4 tane ana bahis vermiştim. 2 tane joker bahis vermiştim. 6 bahisin 5 tanesi başarılı bir şekilde sonuçlandı. Güzel gidiyoruz. Güzel ilerliyoruz. Umarım aynı şekilde devam edebiliriz. Bugün de toplamda 6 adet karşılaşmayı sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Bu vermiş olduğum maçlar rolling karşılaşmalarıdır. Kombine değildir. Tek tek ilerlemeniz gerekiyor. Türkiye'de canlıya seçilmiş olan karşılaşmalardan seçilmiştir. Oranı geldikçe bahisinizi almanız gerekiyor. Vermiş olduğum oranlardan değil. Bazı arkadaşlar bunları idrak edememiş durumdalar. Videoyu atlatarak izlediği için, sadece oranın ekran görüntüsü alıp çıktığı için o arkadaşlar maalesef daha düşük oranlardan bahisi alıyorlar. Yapacak bir şey yok. Sen de o şekilde yapacaksın. Çünkü ben her videoda tekrar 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 papağan gibi tekrarlamaya üşenmiyorum. Ama o arkadaşlar dinlemeye üşeniyorlar. O zaman sen de kaybetmeye mahkumsun diyorum. <laughs> Ve hani daha da fazla o konuyu uzatmayalım. Arkadaşlar sizlerden istediğim yardım Telegram grubundaki sohbette özellikle bizleri replika edip yani kopyalayıp birebir aynı şekilde admin gibi davranan arkadaşlar var. Bu arkadaşların yani biz olmadığımızı o arkadaşlara uyarmanızdır. Mümkünse Telegram'da bütün adminleri kişilerinizi ekleyin. Size yazan fake kişilerin fake olduğunu direkt anlayacaksınız. Bunu da uyaralım. Yardım kanalımız var. Yardım kanalımızı şöyle bir göz attığınızda zaten az bir şey ne olduğunu anlayacaksınız. Dolandırıcılar arkadaşlar gün geçtikçe değişik değişik taktikler ilerletiyorlar. Şimdi de bizler adına sizlerden para isteyip ortak kasa muhabbetine girmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar ben zaten böyle şerefsizlere karşı açtığım bir savaştır bu. Ortak kasaymış, efendim bahis satmakmış, efendim işte %100 gelecek olan kupon satışıymış.
İşte %100 gelecek kupon satışıymış. Arkadaşlar böyle üçkağıtçılara inanmayın. Bunlar madem çok biliyorlarsa kendileri yapsınlar. Kendileri kazansınlar. Senle niye uğraşıyor? Ya da madem bu kadar yardımseverse açsın benim gibi bir kanal. Telegram olur, Instagram olur, Twitter olur, YouTube olur. Bir kanal açarsın. İnsanlara bahisim budur dersin, sistemim budur dersin. İnsanlar oynar ya da oynamaz. Bu kadar basit. Hani kalkıp sana para karşılığında bu kuponu satmaz. Ortak kasa mantalitesine giren adamları zaten anlamıyorum. Bu da ayrı bir dert. Yani sen zaten 1000 lira veriyorsun. O adam gidip 1.60'lık orana basıyorsa oradan senin adına 1600 lira alıyor. Hani senden 1000, ondan 1000, ondan 1000, ondan 1000 topladığında 10.000 lirayı basıyor. 16.000 lira alıyor. Sana yine 1600 lira düşüyor. Ya madem öyle sen o adam sana bahis versin. Ücretsiz oyna. Yani arkadaşlar yani hakkın yine aynıya düşüyor. Bir şey değişmiyor ki. Bu adamlar yaptıkları şey şu. Kendi parasını risk etmeye korktukları için bu insanlar. Senin paranı risk ediyor. Kaybederse de kaybettik kardeşim diyor, engeli basıyor. Kazanırsa kazandığın yarısını alıyor. Gidiyor. Mesele bu yani yaptıkları. Yani hala bunlara düşen insanlar var mı bilmiyorum ama lütfen bu konuda bana destek olun. Ayrıca yine YouTube'da yorumlara falan yetişemiyorum arkadaşlar. Lütfen bu konuda yorumlarda cevapsız kalan arkadaşlarımıza yardımcı olursanız, destek olursanız gerçekten minnettar olurum. Bu konuda sizlerin desteğini rica edeceğim. Bu videonun daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız eğer arkadaşlar bu videoyu herhangi bir sosyal medya platformunda paylaşabilirsiniz. İşte forum sayfaları olabilir, Instagram olabilir, Twitter olabilir, Facebook olabilir veya çeşitli futbolla ilgili forumlar olabilir. Buralarda paylaşabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız şu an videoyu durdurup bir like'a basabilirsiniz. Daha çok kişiye referans edecektir YouTube bunu. Sizlerin beğenmesinin bana hiçbir katkısı yok. Ne maddi ne manevi ne de egolarımı kasıyorum. Böyle algılayan arkadaşlar da var. Arkadaşlar sizlerin beğenisi sen nasıl bu videoya ulaştıysan başkasına bu videoya ulaşmasını sağlamaya bir vesiledir. YouTube ne kadar çok beğeni varsa bu videoyu o kadar çok öneriye sunar ve o kadar çok kişiye bu videoyu iletir. Eğer faydalı olduğumuzu düşünüyorsanız beğeni bu şekilde bu yüzden yapmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünün karşılaşmaları şu an ekranlarınızda gördüğünüz 6 adet karşılaşma sırasıyla tek tek hangi karşılaşmaya hangi bahis almanız gerektiği hakkında bilgisini vereceğim. Telegram'da neler yapıyoruz? Telegram'da canlı bahis yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir ücreti yok. Tek bir şartımız var. 18 yaşından büyük olmanız ve saygılı olmanızdır. Katılmak isteyenler videomun açıklama kısmındaki link ile Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Herkes gelebilir arkadaşlar. Biz orada bilgi alışverişi yaptığımız bir platformdur. Sadece budur. Sizden herhangi bir şekilde ücret isteyen veyahut da size hakaret eden veyahut da herhangi bir argo konuşan herhangi biri olursa bize bildirin. Direkt gruptan anında uzaklaştırılır arkadaşlar. Hiçbir şekilde tahammülümüz yok. Her kim olursa olsun bu.
Yine olsun, lige maçta hiçbir admin size özelden yazmaz. Hiçbir admin sizden özelden herhangi bir şey istemez. Size bahis mahis vermez arkadaşlar. Bunlar sadece üçkağıtçıların işidir. Bilginiz olsun. İlk karşılaşmamız Manchester City Leeds United karşılaşması saat 14.30'da başlayacak. İlk yarısında gol, maç geneli 1.5 üst beklediğim bir karşılaşmadır arkadaşlar. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar bu karşılaşmayla ilgili. Bir diğer karşılaşma Spezia karşılaşması saat 16'da başlayacak. Maç geneli 1.5 üst tercihini öneriyorum arkadaşlar. Güzel bir orandan 1.5 üst tercihini oynayabilirsiniz bu karşılaşmada. Bir diğer karşılaşma Bayern Münih Union Berlin karşılaşması. İlk yarı 0-5 üst. Maç geneli 1.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu karşılaşmayla ilgili saat 16.30'da başlayacak. Bu arada yine bilgi vereyim. Bu adam ne söylüyor ya? Bunlar da oran mı şeklinde yaklaşan arkadaşlar? Hayır. Bu bir rolling bahisidir. Oranı bekliyorsun. Kazandığını bir sonrakine basa basa ilerliyorsun. Sistemin tam olarak ne olduğunu öğrenmek istiyorsan videomun açıklama kısmındaki rolling nedir adlı videoyu izliyorsun. Ondan sonra buradaki bahisleri nasıl oynaman gerektiğini biliyorsun, öğreniyorsun. Hedefimiz 200 liradan 10.000 liraya ulaşmak arkadaşlar. Bugünkü hedefimiz kasamızı 2,5 katına çıkartmak olacak. Minimum 2 ya da 2,5 katına çıkartmak olacak arkadaşlar. Hedefimiz bu şekilde. Şu an 3. adımı tamamladık. 4. adımdayız. Şu anki güncel kasalarımızın da dün 1000 liralarda 900 ile 1000 lira aralarında bırakmıştık. Güncel kasalarımızın şu an arkadaşlar minimum 2 katına ulaştığını düşünüyorum. 6'da 5'lik bir galibiyet elde ettik. Çok güzel dakikalarda gollere gelen bir Naç 1'e de vardı mesela. İlk gol, ikinci gol ve üçüncü gol çok güzel dakikalarda geldi. Güzel bir şekilde kazanç elde ettiğinizi düşünüyorum. Bir maç bile yeterli arkadaşlar bazen. Doğru bir şekilde ilerlediğinizde. Şu an kasalarınızın 2000, 2200, 2300 civarlarında olduğunu varsayıyorum. Ana paranızı çıkartıyoruz arkadaşlar. 200 liramızı çıkartıyoruz. 2000 lira kaldığını varsayarak hedefimiz kasamızı 5000 liraya kadar çıkartmak. Risk edeceğiniz bir maça risk edeceğiniz bahis tutarı kasanızın 3'te 1'idir. Maksimum %50'sidir arkadaşlar. Bunu da detaylı bir şekilde pazartesi günkü videoda anlatmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Diğer karşılaşma Mechelen Zulte Waregem karşılaşması arkadaşlar. Maç geneli 1.5 üst bekliyorum. 19.30'da başlayacak bu karşılaşma. Güzel bir orandan 1.5 üst tercihini tercih edebilirsiniz. Bugün vermiş olduğum 1.5 üst bahislerin ilk yarı golleri olarak da %65 anlamında güvenim var. Gelme ihtimali vardır. Bilginiz olsun. Küçük bir misliyle girebilirsiniz. Asıl bahisimiz 1.5 üst olsun. Maç geneli takip edelim arkadaşlar. Ve 1.5 üstünü güzel bir oranla almaya çalışalım.
Bir diğer karşılaşma Stuttgart Borussia Dortmund karşılaşması saat 19.30'da başlayacak olan bu karşılaşmada ilk yarı gol ve maç geneli 1.5 üst bekliyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İlk yarısında gol bahisini alacağız. Daha sonra 1.5 üst bahisini R bahisi olarak tekrardan alabiliriz. Umarım buraya kadar kalmaz. Buraya kadar geldiğimizde kasamızı 2.5 katına inşallah ulaştırmış oluruz ve dururuz. Ve son karşılaşma saat 21'de başlayacak olan AZ Alkmaar Rotterdam karşılaşması. Yine maç geneli 1.5 üst beklediğim bir karşılaşma arkadaşlar. Bu karşılaşma. Tekrar ediyorum. 1.5 üst olarak vermiş olduğum Spezia, Zulte Waregem ve AZ Alkmaar karşılaşmaların ilk yarılarında %65-70 ihtimallerinde gol çıkmasını bekliyorum. Yine de onu söyleyeyim. Arkadaşlar maç hareketli ve hızlıysa bunu değerlendirebilirsiniz. Canlıdan takip edin lütfen. Canlıdan ilerleyin. Bir maç bize yeter. Hepsini mümkün seviye ayrı ayrı saatlerde seçtim arkadaşlar. Takip edebilmeniz için. İddaa bir keyif oyunudur ve keyfinizi kaçıracak tutarlarda lütfen bahis almayın. Benim size göstermeye çalıştığım küçük misiller, küçük bir meblağla büyük kazançlar elde etmeye çalışmak ve bu yolda da ilerlemek. Daha önce 4 defa başarılı olduk. Bu 5. adımımız. 5. kez başarılı olmaya çalışıyoruz ve artık son 2 adımdayız. Şu andan itibaren ana kasamızda, cebimizde hiçbir zararımız yok bu şekilde iddaanın parasını işleyerek gideceğiz arkadaşlar. Sizi ve ailenizi üzecek tutarlarda lütfen bahis almayınız. Burası sadece bir keyif oyunudur. Sizi kaybettiren tek şey hırsınız. Bunu da unutmayın. Çünkü neden? Daha fazla kazanayım hırsıyla bir maç daha ekliyorsun, onu daha ekliyorsun vesaire veya daha riskli bahis alıyorsun ve kaybediyorsun. Unutmayın, 1 sıfırdan büyüktür. 1 olsun bizim olsun, cebimizde olsun. Üstüne sizin kaybedeceğiniz eksi birdense artı 1 her zaman için kârdır arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni sabırla dinlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Eğer sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız, bu videonun daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız beğeninizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.